Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on We'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely.
Selamünaleyküm. Yasemin Dünyası'na kanalıma hoş geldiniz. Bugün pazartesi. Bütün haftamız güzel geçsin inşallah. Cümlemizin de bizlerin de inşallah. Nasılsınız? İyi misiniz? Yine her zamanki gibi mutfaktayım. Bu kadınlar zaten mutfaktan <laughs> çıkamıyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Ee, bayağı sıcak bugün. Ee, sanırım otuz iki otuz üç derece sıcaklık var ve e, nemi de çok yüksek olduğu için e, buranın çok daha sıcaklık belli oluyor, gösteriyor kendini. Ee, ben burada etim var. Dün e, ızgara yapmıştık. Onun etinden kalmıştı. Bunu kızım döner ekmek istedi. Döner ekmek yapacağız. Şöyle ocağımın altını yakıyorum. Malzemeleri hazırladı kızım. Şöyle domates sosum var burada. Bundan güzel bir sos yapacağım dönerin içerisine. Pratik bir döner ekmek olacak bu. Burada baharatlarım var arkadaşlar. Kırmızı toz biber, nane, kekik, tuz ve e, karabiber. Burada da iki türlü salçam var yine. Bunun bir kısmını kullanacağım. Biraz fazla bu. Domates, marul ve e, soğanımız var. Ketçap, mayonez. Şimdi bunları güzelce kavuralım. Etlerimi fazla ısıtmak istemiyorum arkadaşlar. Şöyle birkaç karıştıralım. İyice ısınsın. Birkaç karıştırdıktan sonra domatesin de altını yakıyorum bu esnada. Şu domates salçası ve e, biber salçasını da domatesin içerisine koyacağım. Şöyle. Biraz sulandırırım bunu belki. Duruma göre iş yapacağım yani. Dün e, salonu güzel e, boyadık. Bayağı yorulduk arkadaşlar. Gri renge boyadık. E, oturma odasına renginde boyamız vardı zaten geçen seneden. Hani boşuna yere para vermeyelim dedik. Eşim dedi e, bu renge boyayalım dedi. Birazdan onu da gösteririm sizlere. Bakalım siz beğenecek misiniz? Nasıl olmuş diye size sorma, sormak istedim.
Ocağın altı yanıyor.
Gri ama deve mavisi gibi bir renk gözüküyor.
Mavi gibi, evet. Mavi gibi bir renk görünüyor. Ama gri tonunda.
Seneye doğum gününe inşallah kardeşim için sünnet yaptığımızda e, buz gümüşü diye bir renk varmış.
Evet, buz gümüşü güzel bir renk.
Babam ondan alacak.
Seneye de nasip olursa sünneti yaparsak eğer buz gümüşünden boyayacağız. Şimdilik bu griden boyayalım dedik. Bu sabah kalktım hemen çamaşırlarımı astım. Dışarıda zor astım zaten çamaşırları. Sıcaktan dolayı. Az önce onları katladım, yerleştirdim. Kızım bunları e, ayarlarken malzemeleri. Çocukların odasında dolaplarını falan çıkarttım hepten. Kızım dolapları sildi, onları yerleştireceğiz. Bayağı işimiz var bu e, ara zaten. Halılarımı falan e, daha sermedim. O halılarım da işlerimiz tam anlamıyla bitsin. Ondan sonra halılarımı sereceğim. Yerlerde bir tek oturma odasında e, ve çocukların odasında halılar var. Mutfaktaki de zaten hani e, normalde balkonda kullandığım bir halı. Onu koydum şimdilik buraya. İnşallah bir an önce şu işlerim biter. Ustalar gelmek bilmiyor.
Evet, bizim şansımız hep böyle oluyor ama. Bir de biz her sene inşaat işiyle uğraşıyoruz evde.
Evet.
Ve ustalar da yani paralarını alıyorlar fakat gelmiyorlar.
Usta. Evet. Bir de tanıdık olunca tanıdığa iş yaptırmamak gerekiyor gerçekten. Arkadaşım, eşim arkadaşına söylemiş. Arkadaşı geldi yaptı. E, tahtaları, o laminat kenarlarındaki pervazları, kapıları aynı şekilde. Parasını da peşin verdi ama şimdi bizi süründürüyor sağ olsun. Allah razı olsun ondan. Ne kadar oldu yaptırdığımız?
Bir ay
Daha bu kenar pervazları tekrardan gelecekler. Oturma odasının kenar pervazları hiç olmadı. Hepsi olduğu gibi çıkıyor. İnsanın da morali bozuluyor tabii ki bu konuda. Kapıların da birkaç tadilat yerleri var. E, rutuşları var daha doğrusu. O rutuşları falan yapılacak. İki haftadan beri bizi oyalıyorlar. Eşim defalarca söylemesine rağmen bugün geleceğiz, yarın geleceğiz, yarın geleceğiz. İyice yani moralimiz bozuldu.
İşte o yüzden diyorum ya, en iyisi başkasına, tanımadığım bir kişiye iş yaptırmak. Bir defasında yine aynı o şekilde oldu. E, karton piyer yaptıracağız. O zaman da arkadaşına yine aynı şekilde başka bir arkadaşına söyledi. Karton piyeri gelip e, yapar mısın bana dedi. Ondan tamam dedi. Ölçüsünü sözde gelip alacaklar. Bugün gelecekler, yarın gelecekler. Neyse geldi. Daha sonrasında defalarca gitmemize rağmen işte şimdi geleceğim takacağım, yarın geleceğim takacağım falan filan. En sonunda eşim de gitti bir başkasına, hiç tanımadığı kişiye. Ee, dedi ben dedi karton piyeri yaptırmak istiyorum. Bir iki yerde e, tadilat yer var. Ondan sonra hemen o gün anında hemen geldiler, ölçüleri aldılar. Bir iki gün içerisinde de taktılar.
İşini gerçekten güzel yapanlara bir şey demiyoruz ama böyle yapmayıp sürdürenler de gerçekten çok yani ah mı alıyorlar <laughs> desem ne desem.
Yani evet. Bir de yani parasını, insan parasıyla e, rezil oluyor. Başka bir şey değil. Yani peşin
Aldığı para da helal değil yani. Hani biz veriyoruz ama yapmıyor.
e, süründürüyor tabii ki yani. Aynen. Aynen süründürüyor. Başka bir şey değil. Parasını peşin verdi. Fakat işe gelince yarım yamalak iş yapıyorlar. Bu konuda bayağı bir moralimiz bozuk yani arkadaşlar. Bu arada domates bayağı oldu. Bakacağım şimdi şöyle. Bunu
Koyulmaya durduğu zaman tamam olur o.
gayet güzel oldu anneciğim.
Hmm.
Şurada çay kaşığıyla bir bakayım ben.
Baharatları
Baharatları falan koydum içerisine. Hepsini aynı anda.
var mı?
Hı, olmuş. Aynen. Buna az bir şey, çok az bir şey şeker koyalım.
Burukluğunu alması için o da. <laughs> Kuru fasulyede de öyle.
O burukluk şeyle, o burukluk ya bu burukluk <laughs> burukluğunu alması için.
Yani baklagillerde falan annem onu çok kullanır.
Şey, e, videolarımın bir tanesinde ben kuru fasulyedeydi. Evet. Orada yazıyor. Hani e, ekrana şey koymadım ben. Resim koymadım. Ayrıyeten düzenleden resim koymadım. Orada yazıyor. Şekeri e, fasulyenin burukluğunu gidermesi için koyuyorum diye. O, direkt o çıkmış orada. Mahsus ben de bıraktım orada kalsın dedim. Resim koymadım o yüzden. Bu oldu bence.
Olduysa hadi yapın.
Bu hep sıçradı oraya. Tüh. Hı?
Evet.
Şöyle, evet arkadaşlar. Bu güzel oldu. Etimize baharat koymuyorum. Zaten domates sosuna koydum. Zaten et de baharatlı bir etti. Güzel, e, yumuşacık bir etti.
Marine etmişti annem bir gece önceden.
Evet. Şuradan tahtamızı alalım. Şu salçayı da kaldıracağım burada. Etimi buraya koyuyorum. Burak hemen yemeyecekmiş şimdi.
Yemeyeceğim dedi ama bilmiyorum.
Tadına baksaydı belki öyle yerdi anne.
Yani sana yap da yine yerse yer, yemezse koyarız kenara.
Şuradan tepsimi alacağım. Başka tepsi. Şöyle. Tamam. Ekmeğimi de hemen ayarlayayım. Sosumu da buraya koydum. Şöyle, şöyle dursun. Sosumu şöyle göstereyim arkadaşlar size. Bu şekilde. Şimdi ekmeğin içerisine etten koyalım. İsteyen e, sosunu koymayabilir, yapmayabilir. Ketçap, mayonez koyabilir sadece, nasıl istiyorsanız öyle yapabilirsiniz.
Ya da sos koyduk ya da sos koyduğunuz zaman da şey koymayabilirsiniz. E, ketçap. Zaten o da domates.
Şöyle içerisine koydum. Görünüyor sanırım. Sosundan koyalım şimdi de. Şöyle gezdiriyorum. Bugün güzel bir tarif yapacağım arkadaşlar. Onu ayrıyeten atacağım ben e, kanala. E, irmikli ve e, şeyden oluyor. Hmm, kuru yufkadan, kuru açma yufkadan çok güzel oluyor.
Şöyle vereyim.
O bizim yöresel tariflerimizden. İrmikli kuru yufka tatlısı arkadaşlar. Onu yapacağım. Kanalıma atacağım. Ayrıyeten atmak istedim onu. Bilmiyorum sizce arkadaşlar e, videolar uzun mu olsun, kısa mı olsun, nasıl olsun? Ee, siz de bir şeyler söylerseniz bana ona göre ayarlayayım. Biliyorsunuz daha acemiyim.
Közlenmiş kırmızı biber, yeşil biber koyuyorum.
Aa, evet, onu söylemedim. Közlenmiş kırmızı biber ve yeşil biber şöyle. Domatesini koyalım İçerisine. Şöyle. Evet, marulunu da koyalım. Koyduk. Yeter bu sanırım.
Ketçap mayonez.
Şöyle. Bu da bitmek üzere. Mangallık etlerimizi eğer kaldıysa bu şekilde e, güzel oluyor yaparsak eğer. Şöyle. Bu tamamdır. Şimdi diğerine gelelim. Aynı şekilde koyalım içine.
Benimkinde şey olmasın biber.
Biber mi?
Hı hı.
Tamam anne. Şöyle. Evet, sosundan da yine koyalım aynı. Şöyle. Elif, ayran çıkartır mısın anne? Şu marulundan. Soğan. Soğanı bayağı bol şey yapmışsın. Doğramışsın anneciğim. Böyle yemesi güzel oluyor ama.
Hı hı.
Sumak falan içerisine.
Koymadım ya.
Olmazsa şey yapalım. Sumak koyalım içerisine. Olmaz mı? Böyle.
Sen bilirsin.
Tuz atalım. Azıcık da sıvı yağ. Gerçi bu şimdi salatalı ama.
Ya.
Heh, ketçap mayonez koyuyorum.
Koy koy koy.
Tamam.
Ayran da az kalmış.
Az mı kalmış? O ayranlar çok e, şey, kıvamı çok koyu anneciğim.
Koyu.
Azıcık onu sulandırmadık dün bak onu.
Sulandırılmıyor.
Ayrıyeten tuz atmadım içerisine ben bunu.
O, bilmem o atıldı ben.
Tuzlu atalım mı? Oradan öteki tuzlu ver bana. Onu da atalım. Şu şey gitmedi bak.
Sinek.
Evde sinek var iki günden beri, yani dün bugün. Gitmek bilmedi, tutamadık da onu. Bir şekilde çıkartmamız lazım.
Adana yaparken girdi. O kapı açılıp kapandı.
Evet. Aslında bütün camlarda, kapılarda sineklik var.
Şimdi bunlar tamam. Şunu şu elime geldi. Bir de güzel sunum yapalım arkadaşlar. Hemen şuradan tabak alalım. Evet. Şunu oraya koyuver anne.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all.
Arkadaşlar boyanın rengini böyle gri yaptık. Şöyle göstereyim. Evet. Oradan ışık vurduğu için rengi gidiyor. Biraz mavi anımsatıyor. Ama mavi değil. Gri renkte. E, açık gri bunun rengi. Şöyle. Şimdilik böyle yaptık. Bakalım. Bir de bu boyayı kullanalım. Bakalım bu nasıl olacakmış. İçerisinin boyasından zaten bu boyada. Ben seviyorum bu rengi. Bu renk de güzel aslında. Şöyle bir şey göstermek istiyorum size. Burada bir tane elbise var. Ee, pazardan kumaşını almıştım. Kızıma elbise diktim. Şöyle bu güpüründen, şuradaki güpürden kollarına dikeceğim. Buraya da e, içinden lastik dikeceğim. Boğma kol olacak. E, ve bu güpüründen yine aynı şekilde kemer yapacağım. Altına, güpürün altına e, kumaşından koyup dikeceğim. Etek kısmına da aynı şekilde e, güpür koyup o şekilde dikeceğim. Bakalım inşallah güzel olur. Ben de merak ediyorum. Bayağıdan beri e, elime bir şey alıp dikmemiştim. İnşallah dediğim gibi güzel olur. Kızım da beğenir inşallah. Ee, daha sonra yine görüşürüz canlarım. Şimdilik bu kadar olsun.
Yine gün içerisinde dediğim gibi görüşürüz. Evet YouTube ailem. E, bugünlük de benden bu kadar olsun. Umarım beğeneceğiniz, seveceğiniz bir e, vlog olmuştur. Bugün vlog çekmek istedim. E, bugünlük de böyle olsun. Bir sonraki vloglarda, e, yemek tariflerinde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. E, kanalımda kalın. Beni takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Beğenmeyi, <laughs> yorum yapmayı da unutmayın. Herkese hayırlı geceler. Daha sonra görüşmek üzere.